Nisa ile Hayal.com'a hoş geldiniz. Ben grubumu yeni kurdum. Ben yine hesabımı yine açtım yani. Şimdi size başka ülkeye gireyim. Hemen bir şey göstereceğim. Kreatifti tabii. Şuna gireyim. Sabah olmasını çok istiyorum arkadaşlar. Da denize mi düştüm? Evet, denize düşmüşüm. Denize çıkmam lazım. Yukarı. Aynen denizde düşmüşüm. Şimdi bu deniz bir kara bir deniz. Yani altı kara gibi gözüküyor. Ağaçlar bulmamız lazım. Ağaç ağaç geçmişim. Bakın burada var mı? Burada yok. Burası çöl. Küçük bir orman var. Burada. Küçük bir orman var. Gidiyoruz, koşuyoruz, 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 yetişemiyoruz ama. Ben kendime burada bir ev yapacağım. Size de göstereceğim o evi. Ama alt, çukur alttan, yerin altında. Belki yapılmayabilir. Çünkü su olduğu için burada yapılmayabilir. Bir deneyeceğim. Siz de deneyebilirsiniz bunu. Ben kuzenimden öğrenmiştim. Yani denemiştim daha doğrusu. <laughs> Oy. Aa bak dedim size. Burada olmaz bu. Bekleyin. Savaşın. Bak su gidecek. Yani işte burada yapılması imkansız bir şey. Allah'ım ya. Şu kenardan girsek. Ana bak orada da gidiyor. Orada da gidiyor. Bak her taraftan gidiyor. Size burada yapmasını öğretebilirim. Bir şartla. Beni dinlemeniz lazım. Şimdi biz bunu kırıyoruz. Buradan girmiyoruz tabii. Ben yanlışlıkla kırdım. Şöyle. Yani küçük bir ev oldu değil mi? Ya size söyleyeyim, burada ev olmaz. Yani hiç beklemeyin. Burada bir ev olmaz. Size daha iyi bir ülkeye götüreyim. Yani bu videoyu izleyin. Daha bir eve götüreyim. Çünkü burada alt katı ve üst katları, diğer bölgelere yani su kapabilir burada. Şu tarafa gidelim. Bak burası dağlık. Hem de çok iyi olabilir belki. Şurada asla yapamazsınız zaten. Şu böyle, burada asla yapamayabiliriz. Arkadaşlar şimdi biz buraya gidelim.
Çıkalım şuraya. Of, burada çok çimenlik var. Of. Ne yapacağız? Şunu hemen kırayım. Atla. Düş bakayım. Alttan.
Nisa çok konuşuyorsun.
Bakayım denize gidebilecek miyiz? Üf, çok dipte deniz. Aa, buradan çıkmamız lazım arkadaşlar. Ay, ışık da gözükmüyor pek. Hop. Akşam da oluyor. Hemen ben bir size ev yapmasını burada ülkede yapılmayacak. Ben size başka bir kreatif yapayım. Hemen göndereyim size. İnşallah güzel bir yer çıkar. Evet, tam benlik. İsterseniz siz de buraya gelebilirsiniz. Yani isterseniz. Ya inşallah şurada güzel bir ev yapabiliriz. Oo, tam şu gölün yakınlarında bir yerde yapalım. Yani ben aslında bu ülkeyi yapmıştım. Sildim sonra ben. Çok güzel bir ev yapmıştım ben buraya. Bak tam şuraya yapmıştım. Gitti bu. O kadar demek vermiştim. Hemen yaparım ben şimdi buraya bir tane ev. Ama ben yerin altında değil. Bir üst katında şurada bir ev yapacağım. Yani şurasında tam. Kapı açacağım şuraya, küçük bir kapı. Yani küçük dedim de biraz büyük yani. Bir kapı. İki tane mi koyayım, bir tane mi bilmiyorum. İki tane koyayım. İki kişilik bir kapı yapalım. Sıkışmayalım. Üç ya da. 3 2 gibi. Yani ben olsaydım 3 2 tane koyardım. Şimdi şuraya hemen bir kapı koyalım. He, arkadaşlar demir koyduğunuz zaman kapı açılmıyor bu arada. Ve de kreatifte bile demir kapı açılmıyor. Bu kapıyı kilitleyelim. Arkadan böyle şey yaparız. Arkadan bir kapı yaparız. Kapı yaptığımızda da o kapıyı şey yaparız. Zombiler açamaz. Görünmeyen bir kapı yeri yaparız buna. Oradan çıkıp gidebilirim. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Beğenenler en son sonucuyla birlikte bana yani oylarını vermek isteyenler ve beğenenler bana oylarını verebilirler. En son yine açıklayacağım bu durumu. Şimdi evim buradan gidiyorum. Ben şurada bir yer yapmıştım arkadaşlar. Böyle yeni bir yerdi. Bilmiyorum, belki bu değildir. Her tarafı iki kişilik yapıyorum yalnız. Bir sorun olmaz değil mi? Acaba? Ya siz isterseniz 3 kişilik, 4 kişilik yapabilirsiniz. Kendinize göre kapı uzunluğu yapabilirsiniz. Ben mesela 2 kişilik yaptığım için 2 tane kapı şey kırıyorum. Yani 2 tane ne diyeyim size şey kırıyorum işte ya. Taş. Ya da kum ya da toprak öyle kırıyorum.
Küpür küpür. Yani iki tane kırıp kırıp götürüyorum. Şimdi arkadaşlar ben şuraya da demir kapı yapacağım. Hayvanların bölgesine girmemeyeceğim çünkü. İki tane demir kapı. Ama ilk şuradan geçmem lazım. Şuradan da iki tane kapı açayım. Benim şuradaki kapıyı kapatayım. Şuraya iki tane demir kapı. Çünkü burada hayvanlar olacağı için ben iki tane demir kapı yaptım. Şimdi göstereyim size. Buraya bir hayvan koyacağım. Ne koyayım? Mesela diyeyim size kedi. Kedi, kedi, kedi. Kedi değil. Kedi değil. İnek. İnek buraya koyulmaz. Koyun da koyulmaz. Ben buraya kötü bir hayvan koyayım ki orada ölene kadar hapis kalsın. Şöyle geçebilirim. Oo, of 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 of. Ben burayı ziyarete gelirim bir gün. Arkadaşlar bu videomu birazdan bitireceğim. Ağzına tüküreyim. Buraya mı koydum? Oy arkamdan. Ay gir içeri gir. Salak şey. Git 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 git. Biraz daha mı büyüteyim şurayı? Git git git. Şuraya seni hapis etmeye çalışacağım ya. Git git. Ay bir git ya. Geniş mi yapacağım şunu? Bir sürü örümcek var. Bir de ben size oluyorum. Bir... Oh bitti. Ay, iğrenç. Oo, sümüklü gibi. <laughs> Yardım edin. Sinir olduğum bir ses şu ya. Sümük gibi. Hiç beğenmiyorum bu sesi. Ama ben bazen bunları iskeletona benzetiyorum. Tık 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 diye sesler çıkıyor ya. <laughs> Öyle. Şimdi ben diğer kapıdan giriyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar dolaşmışız değil mi? Ben bir yerde de buraya yakın olacak bir şekilde bir hafta falan bekleyeceğim bu yerde. Ülkede. Onları çekeceğim hepsi. Birinci şey yapacağım. İkinci bölüm diyeceğim. Hep çıkacağım çıkacağım oynayacağım bu bölümü. Tamam. Bakın demir kapı olduğunu anlarsınız. Aa arkadaşlar biz bir şey yapmayı unutmuşuz bu arada. Kapıdan örümcek kapıyı kıramaz zaten. Neden biliyorsunuz arkadaşlar? Demir kapı yaptım. Ben bile kıramam onu. Kritik de olsam bile arkadaşlar. Şu kapının birini kırdık da şu yukarısını görmeden, duymadan neden bilmiyor musun? Ey kalbim dön geriye, Galiba. Dön geri dön dön. Kırıp kırıp yaparım onu. Örümcek. Bay bay. Bay bay. Merhaba. Merhaba. Ben hemen ışık alayım. Gıcık. Gıcık. Gelsin mamışık. Mama. Gitsin kukuk. Gam gam gam. Bırak. Ben de şu kenarda bir ev yapacağım. Kendime kendime. Sakın bu tarafa doğru yapmayın. Örümcek bu tarafa doğru yapmayın. Direkt bu tarafa doğru yapın. Çünkü örümcekle aynı yere gelebilirsiniz. Mesela ben kaçış yolu zombi girebilir. O yüzden ben direkt çalılıkları kıracağım. Ve bunu kırdığım zaman buradan yukarı çıkacağım. Anladınız mı arkadaşlar? Yani şunu şöyle koyayım. Büyüyecek. Ağaç büyüyecek burada bir tane. Peki ben şurada kendime bir ev yapayım ilk.
Varmış, onun yerine para veriyormuşsun ambulans işgal edildi diye. Sonuçta bir can kurtaracak ama şey senin can değil yani can ama hani çok acil bir şey demiş.
Direkt burada uyuyabilirim. Diğer eşyalarımı koyayım. Sandık mandık. Hemen halledelim hepsini. Bu arada arkadaşlar sizin büyük bir iş yaptık sanki. Bana öyle geliyor. Yani büyük bir iş değil de yani nasıl diyeyim size, bunu bayağı bir gördük bence. Ben de sizi gördüm diye çok mutlu oldum. İnşallah beni izlersiniz ve videolarımı beğenirsiniz. Devam edeyim. Şimdi bunu alıyorum. Bu yani bir odun modun koyduğum zaman bunları şey yapmak için. Yani bir tane şuraya koyayım. Açarız şöyle yani. Şunu da şöyle yapayım. He, aslında öyle yapalım. Ya onu sonra yaparız ya. Onu da mı yapayım? Bekle. Bir de ben arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Şunu açarsam örümcek yapmaktan örümcek. Benim bir de kardeşim örümcek diyor. <laughs> Onu görünce ben o tıkır tıkır sesleri hiç sevmiyorum bu arada. Tıkır tıkır diye. Böyle şimdiden bile ömür gitti. Hiç sevmediğim ses. Arkadaşlar ben sizi sevdim. Siz de beni umarım seversiniz. Beni izlerseniz teşekkürler. İzlemeyene de teşekkürler. İnşallah bir gün İnşallah benim videolarımı beğenirsiniz. Oylarınızı bekliyorum.